Mükemmel mükemmel. İki saat sonra. Bana para ver, bana para ver.
Barcelona, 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 Barcelona.
Ay sen bir yürürken ben bir aşağı düş. Ay sen bir gülme tut beni. Ay sen ben. Kızım sen mi ben mi?
Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları... Aha zabıta geliyor.
Ulan Burak yalanın batsın.
Yalancı.
Susun lan! Kapına köleyim desen.
Kanka üç ne? üç üç. Oğlum üç lan üç. Oğlum üçüncü soru. Hay. Anın amı.
Şundan herkes emin olsun. Alnımız ak, başımız sik. Lan sizin yüzünüzden yanlış söyledim.
Sana güneş hep arkandan vurmuş.
Ha? Bana çay koy çay.
Nokta nokta olmak da demiş.
Amcık.
Neyse. Uçtu gitti.
Amcık diye tahmin mi olur? Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken. Geldin siktim belamı. Birader evde son sözü erkek adam söyler.
Evde.
Tamam bir tanem. Tamam karıcığım. Olur hayatım. Biraz kolay bir soru. Kana kırmızı rengini veren madde.
Fişna fişna sürüyor.
Abi mantığını sikiyorum müsaadenle. Kaptan pilotunuz Aykut Elmas. Yolculuğumuz yaklaşık dört saat sürecek. Ah.
Kadınlar.
Ay şekerim vallahi rahatladım.
Erkekler.
Necmi abi gözünü siktin.
Erkekler. Kadınlar.
O kız buraya gelecek lan.
Oo.
Bir, iki, üç. Lo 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 lo. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Lan nasıl kekledim? Amına koyayım yavaş lan. Aa Avon kataloğu. Amına koyayım alev alacaksın yavaş.
Bu amına kodumun keçileri... Cinayeti işleyen A D ve S B, görgü tanığı C L ve M T'ye, bu nasıl haber kimse belli değil A M K.
Hocam not alıyorum tekrar söyler misiniz? Ananın amı be sikerim öyle dersin. Hacım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Ya ya o
Çorum Hayvanseverler Derneği'nin açılışına hoş geldiniz.
Tamam başı kıbleye gelecek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi.
Kız varken.
Bu filme bayılıyorum.
Kız yokken.
Ve en önemlisi göz korneaları ananı sikeyim. Ulan kulağıma ne yapıyorsun amına kodum. Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa üç. Müşteri yokken. Ahmet yarram hesabını yaptın lan. <laughs> Kızlar sizinle neden öpüşmüyor?
Dişlerim yüzünden.
Çözüm Colgate. Tipini sikeyim. Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi?
Evet arkadaşlar, bugün çekiş.
Bana para ver.
Bugün tekrardan.
Parsana parsana parsana.
Neyse tekrardan.
Bana para ver. Bana para ver. Bana para. Aykut on beş. Ahmet doksan beş. Hocam beş puan nereden kırdınız? Niye yüz değil ya? Seni sikerim ha amına kodum. Good morning class. Good morning teacher. How are you today? Fine thanks and you? Fine. Yasin tahtayı siliver oğlum be. Bana para ver. Bana para ver.
Veremem. Verirsem şerefsizim. Veremem.
Yeni yıla siz de girecek misiniz?
Elimize geldiği kadar girmeye çalışacağız.
Amına koyayım deniz mi bu? Boy ver derin değilse biz de girelim.
Kim geliyor tahtaya? Aykut.
Ananın amı. Beni bir iki cümleyle anlatır mısın?
Tek kelimeyle anlatsam, o benim hayatımda.
Tabii. Matematik hocanı sikeyim. Ali Bey nasıl birisiniz?
Şeffaf bir adam. Neyse.
Şeffaf derken?
Bağırsağımdaki bok bile görünür.
Ne oldu? Tarkan dans figürleri. Daşşama vurdular. Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile üç gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım hadi yaşa hadi göt.
Bir devrimci vardı. Ç- Guevara, Guevara, Che Guevara.
Anasının amı.